Dünyanın dört bir yanından gelen bilim insanlarıyla birlikte Armat adındaki araştırma merkezine kabul edilen kahramanımız, gece laboratuvarlardan birine girenleri elinden kaçırmıştı. Ertesi gün yapılan kabul töreninde düşündüğü tek şey kim ya da kimlerin laboratuvara girip araştırmalara zarar vermek istediğiydi. Üsse döner dönmez soluğu olayın yaşandığı yerde almıştı. Manas'la birlikte buz zemine gömülmüş siyah bir deri parçası görmüşlerdi. Bu bir saat kayışıydı. Manas, kıtanın sahip olduğu doğal kaynakları ele geçirmek isteyen birilerinin Armat'a zarar vermek istiyor olabileceğini düşünüyordu. Fatih ise laboratuvarlardaki cihazlara zarar verdikleri için saklamaya çalıştıkları bir şeyler olabileceğini savunmuştu. İki arkadaş sahildeki araştırma grubuna katılmak üzere ilerlerken oldukça heyecanlıydı. Manas tüm gizem bir çırpıda çözülmüş gibi neşelenmişti. Ama Fatih kendilerini bekleyen sürprizlerin farkındaydı. Penguenler sahilde güneşin tadını çıkartırken etraftaki birkaç biyolog araştırma sahasının çevresine dağılmıştı. Tepede onların çalışmalarını izleyen iki arkadaş, diğer taraftan da eğlenceli bir dedektifçilik oyununa tutuşmuştu. Armat'ta yaşananlar hakkında konuşuyor, olayları abartarak eğleniyorlardı. Manas gözlerini kısıp hayal etmeye başladı. Hızlıca koridorda koşuyor ve laboratuvara giriyordu. Pencerenin yanındaki silüet bir adım daha atarsa çok fena olacağını söyleyince öylece dona kalıyordu. Sonra elindeki dosyaları görüyorum. Beni köşeye sıkıştırıyor. Fatih arkadaşının oyunculuk yeteneğine hayran kalmıştı. Küçük bir kahkaha attı. <laughs> Hemen bir yolunu bulup dosyaları bulmalısın Manas. Manas hayal kurmaya kaldığı yerden devam etti. Laboratuvarda işine yarayacak bir şeyler bulmaya çalıştı. Dosyaları kurtarmak için dikkatini dağıtmalıydı. Tam o sırada önündeki masanın üstünde duran aynayı fark etti. Manas heyecanla "Aynayı alıp yüzüne ışık yansıtıyorum. Bu bana biraz zaman kazandırıyor. Sonra..." Fatih burada araya girip itiraz etti. Arkadaşını bunun hiç de iyi bir fikir olmadığına ikna etmeye çalıştı. Manas ise hayalinin biraz komik olmasının zararı olmadığını düşünüyordu. Bir süre güle oynaya bu durum üzerine tartıştılar.
Bir an sonra Manas'ı omzundan kavrayan bir el ikisinin birden irkilmesine neden oldu. Oynadıkları oyuna o kadar dalmışlardı ki araştırma grubundan birinin yanlarına geldiğini fark edememişlerdi.
Alex biyologtu. Aynı zamanda da doğa ve yaban hayatı fotoğrafçılığı yapıyordu. Manas onun pek çok fotoğrafını görmüş ve hayran olmuştu. Alex'i Fatih'le tanıştırdıktan sonra birlikte bir fotoğraflarını çekmesini istedi. Alex gülümseyerek bu küçük isteği yerine getirdi. Ardından tepeden tüm sahilin fotoğraflarını çekmek istiyordu. Grubun diğer kısmı geçen dönem verici yerleştirdikleri penguenleri bulmaya çalışıyordu. Alex eğer isterlerse onlara yardım edebileceklerini söylediğinde kahramanlarımızın gözleri parladı. Bu inanılmaz bir deneyim olabilirdi.